Kitap satmaya dair. Adam kitaplarını satmaya karar verdi. Bütün gece yatakta döndü durdu, bir türlü uyku tutmadı. Kitap satmak. Müthiş bir gönül rahatsızlığı içinde gecenin üçünü geçe dalabildi. Sabahleyin uyandığı zaman şakakları zonkluyordu. Gitti, elini yüzünü yıkadı. Lakin kitap satmak. Şakaklarının zonklaması bir türlü geçmiyordu. Helaya girdi, çıktı, üstünü giyindi, aynaya baktı, fakat kendini göremedi. Kitap satmak. Saçlarını tararken tarak eline battı, canı yandı. Bununla beraber kitap satmak. Bir ara karısı, "Kocacığım," dedi, "ne oluyorsun? Bak tasa çarptın, suyu döktün." Suyu mu döktüm? Pardon. Kitap sandığının başına oturdu. Onlara ne kadar yakındı. Her kitapta onun düşüncelerinden bir şeyler. Kitapların her birinde haşiyeler, notlar, mütalalar yahut kıymetli bulduğu satırların altlarındaki çizgiler. Küçük kız annesine usulcacık, "Bugün satacak artık değil mi?" diye sordu. Annesi kızına ters ters baktı. Kız sustu. Lakin ne için? Karnı açtı işte. Kitap karın doyurmazdı ki. Hem bir sürü kalabalık, satıversin şunları gitsin. Kendisi olsa bir iki demezdi, satıverirdi. Adam kitaplarını ayırıyordu. Kız babasına sokuldu. Bir şeyler soracaktı ama babası kızar mı acaba? Babası gülümsüyordu. Dişleri arasında bir ıslık. Arada başını sallıyor, çevirdiği yapraklar arasında bir şeyler okuyor, gülümsemesi artıyor, sonra kitabı kapatıp içini çekerken bir tarafa ayırıyordu. "Babacığım," bir korku kadar hafif bir soruştu. İşte Tolstoy'un Harp ve Sulhü. Tolstoy'u çok seviyordu. Galiba kendisinde de Tolstoy'dan bir parça. Sonra benim üniversitelerim. Bilhassa bu. Onda mutlaka Gorki'den bir şeyler. Yahut da o da Gorki gibi yaşıyordu da. Babacığım. Kızın yüreği çarpıyordu. Karnı açtı işte. Böyle oturmakla olmazdı ki. Karnı açtı işte, açtı, açtı. Bunları satacaktı demek. Lanet olsun böyle. Kitapları ayırdı, gazete kağıtlarına sardı, paketleri kınnapla sıkı sıkı bağladı. İki paket iki koltuğunda evden çıkarken karısı, "Öğleye yiyeceğimiz yok," dedi. "Gelirken iki ekmekle pastırma ve yumurta getir." Kızın ağzı sulanmıştı. Babası çıktıktan sonra, "Limon da al deseydim be anne," dedi. "Limonsuz ne tadı olur?" Yutkundu. "Öyle acıktım ki anne, bugün öyle yiyeceğim ki, yani hepsini ben yiyeceğim pastırmaların."
Adam müthiş bir sıkıntı içinde, iki koltuğunda iki kitap paketi, öğle güneşinin altında bitkin ve harap ağır ağır yürüyordu. Caddeden yüklü kamyonlar geçiyordu. Vızır vızır taksiler. Evet ama kitap satmak. Dalgın dalgın yürüdüğü kaldırımdan insanlar geçiyordu. İnsanlar, harap, bir vitrin kadar lüks yahut çok güzel kadınlar. Bununla beraber kitap satmak. Köşeler döndü, sokaklar geçti. Kitaplarını bir arkadaşına satacaktı. Bu arkadaşla aynı okulun aynı sınıfının aynı sırasında senelerce arkadaşlık etmişti. Şansa falan inanmadığı için arkadaşının bu muazzam otomobil acentasına sahip oluşundaki keramete tesadüf deyip geçmişti. Lakin ne olursa olsun bu arkadaş ötekilerden çoğu gibi çıkmamıştı. Bu belki ona para yardımı da yapabilirdi. Fakat bir iki böyle şeyi kabul etmezdi ki. Onun için kitaplarını getir, hepsinin bedelini hesaplayalım, tutarından yüzde on iki iskonto yaparız demişti ki, bu suretle arkadaşının izzeti nefsini okşamıştı. Dükkana girdi. Fakat keşke girmeseydi. Necdet oradaydı o sıra. Necdet de okul arkadaşı. Aynı okulun aynı sınıfı fakat aynı sırası değil. Necdet şimdi doktordu. Ya kendisi? Buz kesildi. Necdet hep o Necdet. Fevkalade şık lacivert kostümü içinde müstehzi. Kitaplarını satıp evine iki ekmekle pastırma alacağını mı duyuracak Necdet'e? Fakat Hayri döndü. Ha, dedi, getirdin mi kitapları? Necdet hala müstehzi, hala alaycı bakıyor. Bilhassa kitap paketlerine gözlerini dikmiş. Acaba Hayri bana kitaplarını yüzde on iki iskontoyla satacak. Çok perişan da acıdım. Bana kitap falan lazım değil ama bu suretle bir yardım gibilerden bir şeyler açmış mı acaba? Herhalde açmış. Açmış olmasa o böyle ısrarla kitap paketlerine bakar mı? Tam bu sırada arkadaşı bu kitap meselesini Doktor Necdet'e anlatmaya başladı. Onun kulakları vınlıyor. Gözleri, gözleri öyle kararıyor ki. Sanki Necdet'le öteki uzaklaşıp yaklaşıyor, yaklaşıyor, uzaklaşıyor, tekrar yaklaşıyorlar. Sonra fırıl fırıl dönüyor, dönüyor, dönüyorlar. Necdet hala bakıyor. Necdet'in gözleri mavi mavi ve hain. Hayır dedi birdenbire, kitaplarımı satmamaya karar verdim. Berikiler bakıyorlar. Necdet'in hain mavi gözleri kederleniyor adeta. Bir iş buldum ve kitaplarımı satmaktan vazgeçtim. Onlar soruyor, o söylüyor, o söylüyor, onlar soruyor. O öyle şeyler söylüyor ki karşısındakiler ve o kalkıyorlar, hep birlikte bir içkili lokantaya giriliyor. Koyu gölgeli, serin bir lokanta.
O hep dalgındır. Evinin iki ekmeğiyle pastırmasını artık düşünemiyor. Düşünemiyor değil, düşünüyor fakat hadiselere kendini öyle kaptırmış ki. Kız, öyle okunuyor anne dedi. Hala gelmedi, hala gelmedi. Annesi, gelir kızım sabret. Edemiyorum anne, karnımın etleri ağrıyor. Bir çeşit oluyorum, sanki duvarlar sallanıyor. Kadın kocasının gelmeyeceğini biliyor. Biliyor ki kocası kitaplarını satmış olsa mutlaka gelirdi. Onun çalıştığı zamanlar evine nasıl bağlı olduğunu herkesten iyi bilir o. Mutlaka almadılar, kahrolsunlar. Sanki neden böyle bu insanlar, onlara ne yaptık? Koca koca konakları var, çiftlikleri, otomobilleri. Lakin neden bırakmıyor gidip çalışsın fabrikada, kıskanıyor mu? Kadın gururla gülümsedi. Kıskanıyor. Mutlaka kıskanıyor. Of anne, of, gelmeyecek bu babam, gelmeyecek. Gelir kızım, mutlaka gelir, sabret. Ve bitişik komşudan yarım ekmek borç alıp geliyor. Kız yarım ekmeğin dörtte üçünü öyle çabuk, öyle oburca yiyip bitiriyor ki. Saatler geçiyor, akşamlar iniyor. Kız gene acıkmaya başladığı için uyumak istiyor. Kerevete yatıyor. Annesi bir iplik çulla üstünü örtüyor ve bitişik komşulara geçiyor. Belki örülecek örgüleri olur yahut tahta silmek, çamaşır yıkamak. Sokak kapısı aralıktı. Adam koltuğunda kitap paketleri, ekşi ekşi geğirerek ve sarhoş evden içeri girdi, odaya çıktı. Odanın ortasında ayakta durdu. Güldü, başını salladı. Gitti aynaya baktı. Sonra gözüne sedirde yatan kızı ilişti. Ona doğru yürürken koltuğundaki paketlerden birisi düştü. Baba sinirlendi. Ötekini de yere attı. Bir tekme. Fakat nerede? Tekrar aynaya geldi. Yüzünü tetkik etti. Kuru ve sakallı bir yüz, içerlere çökük kanlı gözler. Erkek ha? Bu da erkek güya. Evin erkeği. Sevmese de haklı. Aynayı bir yumrukla parçaladı. Ayna parçaları şangırtıyla yere indi, kız uyandı. Babası elleri belinde yerdeki ayna kırıklarına bakıyor, onları ayağıyla eziyordu. Babacığım! Adam kızına baktı. Sinirlenmeye sebepti. Riyakarlık etme kız! Kız korkak gözlerle ve büzülmüş babasına bakıyor. Babası boyuna söyleniyor. Beni sevmiyorsunuz. Ne sen ne annen. Sevmiyorsunuz beni. Bana yalan söylüyorsunuz, yalan.
Vallahi seviyoruz babacığım, ben çok seviyorum. Yalan söylüyorsunuz. Ne sen ne annen beni zerre kadar sevmiyorsunuz. İstiyorsunuz ki ben öleyim. Ondan sonra da annem sevmiyorsa bana ne babacığım, ben seviyorum. İşsiz bir baba, işsiz bir koca sevilir mi? Kız ağlıyordu. Babasının delirdiğini sandı. Babası hala söyleniyor. Şu saatte nerede? Kim bilir. Komşulardaydım diye yalan söyleyecek, beni aldattığını sanacak. Ortalık büsbütün karardı. O sendeledi, duvara tutundu, elektriğin düğmesini çevirmeyi akıl edemiyordu. Yahut masraf olmasın diye. Lakin gittikçe fenalaşıyordu. Başı öyle dönüyordu ki. Kadın eve döndüğü zaman iyiden iyiye akşam olmuştu. Odanın elektriğini yaktı ve kocasını yerde buldu. Kitap paketlerinden birisini başının altına almış. Kız oturduğu yerde uyuyakalmış. Kadın içini çekti ve açlığını bütün şiddetiyle duydu. Orhan Kemal.